Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza beş şiş bir patik modeliyle çıkıyorum. Patik modelim iki ipten oluşuyor arkadaşlar. İki, so, bitinceye kadar iki renk ipim devam ediyor. Önleri bu şekilde desenli yaptım. Bu da arka kısmı. Topuk kısımlarını bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Üst kısmı gene desenli yere dönüşüyor. Arkadaşlar bunu nasıl yapıldığını söylemek istiyorum. Bunu da kızıma çizdirdim. Onu da ya, söylemek istiyorum arkadaşlar. Zaten belli oluyor. Bu kutucuk yerleri arkadaşlar. Bu kutucuk yerleri şu duvarlar oluyor. Şu beyaz çizgim oluyor. Sayıları belli zaten. üç, dört. Buralarda dörder ilmek kay, kaydırma oluyor şu yanlara doğru. Arkadaşlar bu şekilde fotoğrafını da yaptırdım kızıma. Ama bunun nasıl yapıldığını ben şimdilik e, burun kısmını söylemek istiyorum arkadaşlar, nasıl yapıldığını. Örnek kısmını zaten siz istediğiniz modelden yapabilirsiniz. İstediğiniz yani deseni üstüne atabilirsiniz. İplerin patik ipi beyaz ve yeşil. Nasıl olduğunu şimdilik söylemek istiyorum. Arkadaşlar burun kısmını iki ipini birbirine bağladım. Şişlerim üç numara kalınlığı. İlk önce yap, bağladım bu şekilde. İlk önce iki parmağımın yeşillerin arasına koyuyorum. Daha önce tek e, renkte yapıyorduk. İlmeğe başlar gibi tek seferde koymuyorum arkadaşlar. İki şişimi alıyorum. Bu şekilde iki ipin arasına koyuyorum. Bir ipi sağ şişime, bir ipi sol şişime almak üzere iki rengi alıyorum. Her iki şişimde de birer ilmek oluştu. Parmağımı arasına koyuyorum bu şekilde arkadaşlar, önümden doğru. İkinci şişime bir ilmek attım. Bıraktım yeşil ipimi. Sıra geldi beyaz ipe. Tekrar bir ilmek beyaz attım.
Bıraktım ipimi. Tekrar arkadaşlar yeşil ipe geliyorum. Gördüğünüz gibi çizgilerimiz tamamlandı. Şimdilik bir sıra öreceğim arkadaşlar. Yeşil ipimle yeşil ipi örüyorum. Gördüğünüz gibi yeşil ipi işledim. Beyaz ipime geldim. Yeşil ipi bırakıyorum. Beyaz ipe geçiyorum. Beyaz ipi işledim. Şimdilik yeşil ipe geldim. Beyaz ipi bıraktım. Tekrar yeşil ipi aldım. Tekrar yeşil ipimi yapıyorum. Bu tarafta da beyaz ipe geldim. Batırıyorum şişimi. Beyaz iple yapıyorum. İpimi bıraktım. Tekrar yeşil iple devam ettim. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Sıramızı tamamladık böylece. Şimdilik artırma kısımlarına geçeceğiz. Bu artırma kısmımız, şişimi batırıyorum. Önce beyaz bir ip atıyorum. Şimdilik yeşil artırmamız oldu. Yeşil ipimi devam ediyorum.
Buna dikkat edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bir ipi birden atınca hem beyaz işlendi, o genişleme yeri, hem yeşilimi işledim. Aynı burada yaptığımı burada da uygulayacağım. Yeşil ipimi ördüm. Tekrar şişimi batırdım. Gördüğünüz gibi bir yeşil, bir beyaz. İkisi beraber. Evet arkadaşlar, bu genişlemesi oluyor. Aynı yere bir daha gene yeşil ipimi yapıyorum. Bir beyaz, bir yeşil, iki beyaz karşı karşıya gelecek. Onları artırma yeri. Tekrar beyaz ipimi devam ediyorum. Gene yeşilimi yapıyorum. Ama burada artırma oluyor. Evet arkadaşlar, genişlememizin ilk sırası yavaş yavaş kendini belli ediyor bile arkadaşlar, dikkat ederseniz. Tekrar beyazımı işliyorum. Beyazımı ördüm ve tekrar bir beyaz, bir yeşil. Arkadaşlar bu şekilde genişlemesi deva-, devam ediyor. İstediğiniz sayıya gelinceye kadar bu iki ilmekte genişleme yapacaksınız. İstediğiniz genişlemeniz istediğiniz yere gelince orada duruyorsunuz. Sadece örüyorsunuz. Bu beyaz çizginin yeri değişmiyor. Yeşil çizginin de yeri değişmiyor arkadaşlar. Hiç yeşil çizgilerin yeri değişmiyor. Sadece bu e, orta kısımlar değişiyor. O da genişleme oluyor. Yoksa üç çizgimiz hem yukarıda hem aşağıda çizgilerimiz aynı devam ediyor arkadaşlar. Tekrar yeşilimi attım. Beyazımı attım. Burada bir beyaz genişleme örmüştük. O beyazımızı da örüyoruz. İlmek yaptım. Burada gene beyazımı işliyorum. Genişlememiz gördüğünüz gibi devam ediyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, beyaz ipim iki sıra oldu, beyaz ilmeklerim. Üzerine yeşil yapacağım. Yeşil e, desenleri vermek için, şu kafesleri vermek için. Gördüğünüz gibi bir, iki, iki sıradan sonra beyazdan sonra yeşil atmışım üstüne. Bu beyazı da yeşil yapacağım. Bir yandan kafeslerimi yaparken bir yandan da genişleme oluyor. Yine kafesimi yapacağım. Bu kafesim yeşilim bir, bir sıra daha devam edecek. Arkadaşlar şimdi şişlerimi artırma zamanım geldi. Bıraktım şişimi. yedi, yedi ilmek var üzerinde. Şimdilik burada artırıyorum şişlerimi. Tekrar bir şiş daha taktım.
Artırmalarım hala burada devam ediyor. Bir şiş daha takacağım arkadaşlar. En son şişim bu. Beş şişimizi tamamladık. Bir yandan da artırmalarım devam ediyor. İki ipimi tamamladım. İki sıramı yeşil. Şimdilik bu iki beyazı yeşil yapacağım. Yeşillerimi beyaz. Üzerinden beyaz geçeceğim arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Belki daha kolay gelir size arkadaşlar. Kimisi de böyle yapmayı seviyor. Beyaz yaptım. Şimdi sıra yeşilde. Yeşillerimi ördüm. Pardon arkadaşlar. Burada karıştırmışım. Evet arkadaşlar, beyazımı ördüm. Tekrar gördüğünüz gibi artırma yerine geldim. Artırma yerine geldim. Hem ipi beyaz ipimi doladım, hem yeşil ipimi doladım. Beraber çıkarttım gördüğünüz gibi. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Artırma yerimiz. E tekrar şu iki ilmeği beyaz, yeşile çeviriyorum.
Devam ediyor desenlerimizi de bir yandan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz kendini belli etti. Patiğimizin burun kısmı. Arkadaşlar bir iki sıra daha işlemek istiyorum. Bundan sonra tekrar göstermek istiyorum. Arkadaşlar birkaç sıramı yaptım genişlemesini. Çünkü biraz daha yapayım. Ondan sonra göstermek istedim anda anlamanız için. on dört ilmek var şu anda her şişimde. O yüzden daha çok biraz daha genişlemesini yaptım. Bu şekilde oluyor patiğimiz. Bir sıra daha genişlememizi yapma, yapalım arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmak istemedim sıkılmamanız için. En son sırayı da yapmayı, genişleme sırasını da yapmasını istedim. Yine gördüğünüz gibi dört şişim var. Her şişimde şimdilik on dört ilmek var bu hariç. Çünkü ben onu da işledim arkadaşlar. Şimdilik bu diğer şişlerimi göstermek istiyorum. Yani on beşinci ilmeği. Gene beyazımı işledim. Söylediğim gibi bu çizgiler değişmiyor. Her zaman bu yeşil, beyaz, yeşil. Bu altı ilmeğimiz yukarıya kadar devam ediyor. Bu ilmeğimiz de aynı ama bir tek ikinci ilmekte genişlememiz oluyor. Bütün mesele burada bitiyor arkadaşlar. Bu ikinci ilmekte.
Tekrar yeşilimi ördüm. Batırdım. Yeşilime bir yeşil, bir beyaz. İkisini beraber ördüm arkadaşlar. Genişlememiz bu şekilde. Bu patiğin genişlemesi böyle oluyor arkadaşlar. Bir ilmek yerine iki ip atıyorsunuz. Tekrar beyaz ilmeğimi ördüm. Gördüğünüz gibi daha yeşilim bir sıra olmuş. Bu yeşiller iki sıra olacak. Sonra yerleri değişiyor. Aynı renkleri aynı iple örüyorum. Gördüğünüz gibi bu ikisi bir ilmek. Yeşillen beyaz genişlemesi oluyor bu beyaz. Çekiyorum. İşledim. Bir ilmek genişledi. Tekrar aynı yere batırıyorum. Bir beyaz ördüm. Bir yeşil ördüm. Bir genişleme daha yaptım arkadaşlar. on beş ilmek oluyor her şişimde. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tekrar ikinci yeşilime geldim. Bir yeşil doladım, bir beyaz doladım. Yine aynı renkleri aynı devam ediyor. Çünkü daha değiştirme yeri gelmedi. Daha bir sıra örülmüş. Bu sıradan sonra yerleri değişecek.
Sanırım on beş ilmek, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş ilmek işlendi. Artırmalarım gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlmeğimi sadece örüyorum. Artırmamı yapmıyorum. Yapmadım artırma. Şimdilik artırma yapmadan devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik artırma yapmadan nasıl oluyor onu söylemek istiyorum. Tekrar iki, bir, iki ilmek yeşilimi ördüm. Burada bir ilmek beyaz kaldı. Onu beyaz devam ediyorum. Ve şu iki ilmeğimi yeşil yapacağım. Bu şekilde ilmeklerin yerleri değişiyor. İzninizle pencereyi kapatayım arkadaşlar. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. E, renklerini pardon arkadaşlar. Yeşilin üzerini beyaz yapıyorum çünkü iki sırası tamamlandı. Şu iki yeşil ilmeğin üzer, e, beyaz ilmeğin üzerini yeşil örüyorum. Ve bu tek ilmek kalmış beyaz. Onu da ayrı örüyorum. İki sıra bu şekilde ördükten sonra arkadaşlar tekrar her bir ilme, iki ilmeğin yeri değişiyor, renkleri. İşte bu şekilde gördüğünüz gibi ilmek patiğimiz böyle oluyor arkadaşlar. Genişleme yapılmayınca zaten gördüğünüz gibi kendisi yukarıya doğru bu şekilde oluyor. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.